İntegralin içerisindeki fonksiyonu düzenleyelim arkadaşlar. 3 üzeri. Şimdi 9 tabanında x olduğu için 2 gördüğümüz yere logaritma 9 tabanında 81 yazalım. Eksi logaritma 9 tabanında x. Dolayısıyla ayrı ayrı fark var burada. O bölmeye dönüşeceğini biliyoruz. 81 bölü x. Buradaki 81 bölü x ile 3'ün yer değiştirme özelliğini kullanacak olursak 81 bölü x tabanında logaritma 9 tabanında 3 gelir arkadaşlar. 3 9'un 1 bölü 2. kuvveti olduğu için 81 bölü x üzeri 1 bölü 2 şeklinde fonksiyonumuz oluşur. Dolayısıyla bu da şu demek. Bir sayının 81 1 bölü 2. kuvveti demek 81 bölü x'in karekökü demek. Bu da 9 bölü x üzeri 1 bölü 2 şeklinde olur fonksiyonu düzenlersek. Şimdi bunu integralini alalım. 9 çarpı x üzeri 1 bölü 2 paydada olduğu için bunu da x üzeri eksi 1 bölü 2 diye yukarıya atalım. 9'u başa attık. Üstü bir arttıralım. 1 bölü 2 çıkan sayıya bölelim artı c. 2'yi de ters çevirip çarparsak arkadaşlar 18. Bir sayının 1 bölü 2. kuvvet demek karekökü demek 18 kök x artı c olur. Cevabımız A şıkkı.